Merhaba, bugün hepimizin finansal hayatını doğrudan etkileyen bir konuya giriyoruz. Kredi notu.
Evet.
Elimizde bu konuyu oldukça anlaşılır anlatan bir kaynak var. Amacımız ne, bu not nedir, neden bu kadar önemli hale geldi ve tabii nasıl daha iyi bir nota sahip olabiliriz, bunları konuşacağız.
Kesinlikle aslında bu sizin finansal kimliğinizin, itibarınızın bir puanı gibi nasıl hesaplanıyor, nelere bakılıyor ve daha da ilginci kredi almaktan ev kiralamaya kadar nerelere etkiliyor bunlara değineceğiz.
Kaynaktaki benzetme çok hoşuma gitti. Diyor ki bir arkadaşınız borç istese güvenir misiniz, geri öder mi diye düşünürsünüz, değil mi?
Tabii araştırırsınız.
İşte bankalarda Findeks üzerinden o 0 ile 1900 arasındaki notaya bakarak benzer bir değerlendirme yapıyor sizin için. Tamamen bir güven meselesi yani. Zaten kelime kökeni de oradan geliyor, kredi, güven demek.
Aynen öyle. Ve bu not sabit bir şey değil. Sürekli değişiyor. Sizin geçmişteki ve şimdiki finansal hareketlerinize göre şekilleniyor. Kaynağın altını çizdiği bazı kilit noktalar var.
Mesela nedir onlar?
Mesela ilki, belki de en önemlisi, ödeme alışkanlıkları. Krediler, kredi kartları, hatta faturalar zamanında ödemek çok kritik. Kaynak diyor ki, bir gün bile geciktirseniz etkileyebilir.
Vay canına, o bir günlük gecikme gerçekten önemliymiş o zaman.
Kesinlikle. İkincisi, finansal geçmiş. Hani belki yıllar önce unuttuğunuz küçük bir öğrenci kredi kartı borcu falan, bunlar kaybolmuyor. Dijital hafıza unutmuyor.
Anladım. Başka?
Üçüncüsü, kredi kullanım oranı. Yani size verilen toplam limitin ne kadarını kullanıyorsunuz? Limitleri sonuna kadar doldurmak pek iyi bir sinyal değil.
Riskli görünüyor yani.
Aynen. Dördüncüsü, başvuru sıklığı. Kısa sürede çok fazla kredi ya da kart başvurusu yapmak da notu düşürebiliyor. Sanki acil paraya sıkışmışsınız gibi algılanıyor.
Mantıklı.
Son olarak da gelire göre borçluluk durumu. Geliriniz mevcut ve istediğiniz borçları ödemeye yetiyor mu? Buna da bakılıyor tabii.
Anladım. Yani bayağı kapsamlı bir analiz aslında. Peki diyelim notumuz pek parlak değil. Nasıl toparlarız? Kaynak ne öneriyor?
Sanırım ilk başta tutarlılık vardı, değil mi?
Evet. Tutarlılık anahtar kelime. Ödemeleri aksatmamak, günü gününe yapmak bu temel. Bir de toplam borcu azaltmak önemli. Hatta kaynak şöyle ilginç bir öneri sunuyor. Düşük limitli bir kart alıp düzenli kullanmak ve her ay borcun tamamını kapatmak.
Ha, yani ben sorumluluk sahibiyim mesajı vermek için.
Aynen öyle. Hatta gerekirse bloke teminatlı kart bile bir seçenek diyor. Yani bankaya bir miktar para koyuyorsunuz, o kadar limitli bir kart veriyorlar. Bu da sisteme yeniden giriş yapmak, güven tazelemek için bir yol olabilir.
Bu bloke teminatlı kart ilginçmiş, özellikle yeni başlayanlar için. Peki ya elimizdeki eski kartlar? Onları hemen kapatalım mı aidatı var diye falan?
İşte orada kaynak önemli bir uyarı yapıyor. Diyor ki, eğer aidatı çok can yakmıyorsa, sırf eski diye iyi ödeme geçmişi olan kartları hemen kapatmayın. Neden? Çünkü o kart sizin finansal sistemle ne kadar uzun süredir hani düzenli bir ilişkiniz olduğunu gösteriyor. Kredi geçmişinizin uzunluğu da bir artı puan. O eski kart sizin istikrarınızın kanıtı aslında.
Aa, bak bu önemli bir detaymış. Genelde tam tersini düşünürüz. Peki limitleri artırmak, bu riskli değil mi? Daha çok harcamaya yol açmaz mı? Şöyle bir durum var. Kaynak diyor ki limit artışı istemek faydalı olabilir. Çünkü diyelim harcamanız aynı kaldı ama limitiniz yükseldi. O zaman ne oluyor? Kredi kullanım oranınız düşüyor. Yani limitinizin daha küçük bir kısmını kullanıyor görünüyorsunuz. Bu daha sağlıklı bir finansal tablo demek. Algoritmalar bu tür ince detayları bile fark ediyor, diyor kaynak. Hatta küçük tasarruflar bile olumlu etki yapabilirmiş.
Vay be! Şimdi geldik en ilginç kısma bence. Ev kiralarken bile kredi notu sorulabiliyormuş. Bu yeni bir şey sanırım.
Evet, bu gerçekten dikkat çekici. Kaynak bazı ev sahiplerinin artık kiracı adaylarından Findeks notu isteyebildiğini belirtiyor. Yani olay sadece bankalarla sınırlı değil artık. Finansal itibarımız günlük hayatın başka alanlarına da sızıyor.
İnanılmaz. O zaman notumuzu bilmek şart oldu. Nereden bakıyoruz buna?
Findeks'in kendi sitesinden ya da e-Devlet üzerinden kolayca öğrenebilirsiniz. Zaten kaynak da onu vurguluyor. Önce notunu bil ki yönetebilesin. İlk adım bu.
O zaman özetle bu kredi notu dediğimiz şey artık sadece bankaların baktığı bir skor değil, genel bir güvenilirlik göstergesi haline geliyor diyebilir miyiz?
Tam olarak öyle. Bankalar için bir sayıdan fazlası bu. Sizin finansal alışkanlıklarınızın, disiplininizin bir yansıması. Ve bu yansıma farkında olmasak da birçok kapıyı etkiliyor. Bu dijital çağda artık bu finansal kimliği bilinçli yönetmek şart.
Kesinlikle. Sanırım ana mesaj şu: dikkatli olmak, tutarlı olmak ve attığımız her finansal adımın dijital bir iz bıraktığını unutmamak gerekiyor. Peki dinleyicilerimize şöyle bir düşünce egzersiziyle bitirelim o zaman. Finansal veriler hayatımıza bu kadar girmişken, acaba gelecekte bu finansal itibar puanımız kredi ve kiralamanın da ötesinde daha nerelerde karşımıza çıkacak?